Merhaba arkadaşlar, ben uçağa biniyorum şimdi.
Evet, bugün Ömer uçağa biniyor. Şöyle uçağı gösterelim. Ay harika kanatlar, çok güzel. Al kartı bas bakayım sen şimdi. Ben yardım edeyim mi annem? Bak böyle dur. Heh. Hadi şimdi sür.
Buna bakamıyorum.
Olmadı galiba, bir dakika. Heh. Şimdi başladı. Bak şimdi başladı, gördün mü? Uçuyorsun. He? Sen sür hadi uçağını. Bak gidiyorsun, öndekileri topla. Topla öndekileri. Ömer nasıl zıplıyor uçağın, gördün mü? Aferin benim oğluma, nasıl güzel gidiyor. Oo, kazanıyorsun. Bak bak bak, kaç puan aldın Ömer, görüyor musun? Puanları görüyor musun? Bir sürü puanın oldu. Önüne baksana şoför. Sen şimdi pilot oldun değil mi?
Anne, helikopter.
Bak yukarı, evet yukarıda dönüyor helikopter gibi. Hadi puan alıyorsun, çabuk puanlarını topla.
Oo,
Korktun mu? Önüne bak, önüne bak. Önüne bak, bak kazanıyorsun.
Önümden bizim anne.
Ama bitmedi daha zaman. Hani puanları toplamadın. Topla puanları gidelim. Ömer yüz puan aldım bak, gördün mü?
Baba soruyor.
Şunlara basacaksın, şunlara bak. Aa uçuyor bak, bak.
Baba soruyor.
Uçuyor, çabuk puanları topla, bitiyor, az kaldı. Hadi zamanımız bitiyor. Çabuk.
Baba soruyor olmuyor.
Tut tut oradan tut. Tamam sen tut. Hadi direksiyonu tut çabuk. Bak. Onlara basınca dönüyorsun. Bak basınca dönüyor, gördün mü? Bas bir daha bas.
yüz puan oldu yine, gördün mü? Puanları görüyor musun? Ömer puanları görüyor musun? Bak bak.
Neyse.
Üç tane yıldız aldın.
Şimdi inek.
Hadi in bakalım.
Bu ne?
Elimi tut. Bitmemiş daha o zaman. Bitmemiş daha. Ay düşüyordu. Şimdi bitti galiba.
Bitti.
Evet bitti. Gel.
Vallahi bitmiş.
Bitmedi. Baş, başlatmamışsınız.
Bitmedi mi?
Evet.
Ha, otur otur otur. Ömer. Ömer oyuncak bitmemiş. Biz de bitti zannettik değil mi? Ya. Aa, denize mi girdi şimdi de uçak?
Böyle bir
Bak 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 bak. Neleri topluyor burada? Şeker mi onlar topladıkları? Ömer şeker mi topluyor? Aa evet, şekerleri topluyormuş. Topla şekerlerin hepsini, topla topla topla. Ay uçak takla attı. Gördün mü? Gördün mü, ters takla atıyor uçağın. Gördün mü bak.
Benim uçağı atmıyor.
Bak orada dönüyor uçak. Döne döne gidiyor.
Benimki atmıyor.
Hayır, bizim uçağımız duruyor. Takla atmıyor ama atıyor bak. Ne kadar şeker topladın? Ne kadar şeker topladın bir bak. Ne kadar şeker topladın diyorum.
Versene kalkacağım tamam mı?
Ne yapacaksın kartı?
Ya bunu
Onun süresi bitince kapanır ki karta gerek yok.
nasıl kadar?
Şimdi kendi zamanı dolunca kapanacak.
Hadi bak.
Bas düğmeye, şekerleri bitir. Bas bas bas, şekerler bitsin. Eyvah, uçak takla attı Ömer. Gördün mü takla attığını?
Ha,
Hediye paketini unuttun.
ha aldım.
Bak orada hediye paketin kaldı.
Nerede?
İçinde. Şekerleri topluyorsun ya, bir de hediye paketi çıkıyor. Dikkatli bak, görürsün. Topla hepsini, topla.
Dokuz, dokuz.
Topla topla topla. Sıkıldın mı bundan da?
Evet.
Sen çok çabuk sıkılıyorsun ya.
Ne ne ne?
Bitti mi bakalım, dur. Bir daha bas bakalım o yeşil düğmeye. Bas ona. Aa, bitti galiba. Hediye paketi olana bas anneciğim.
Ha bitti.
Şu hediye paketine de bir bas bakayım, bir şey çıkıyor mu? İyi. Hadi bay bay yap, kapatalım.